Merhaba arkadaşlar.
Yeni yıl geliyor.
Bugün karnından yaparım onu sıra.
Evet. İhtiyacımız olan malzemeler:
Tabak,
yapıştırıcı,
makas,
pipet,
renkli kağıtlar,
kardan adamımızın
şapkasını
düğmesini
kesiyoruz. Arkasını kesiyoruz.
Yüzünü boyuyoruz.
Yüzünü boyuyoruz. Boyamam bitti artık. Artık başlayabilirim. Boyamam bitti artık yapıştırabilirim.
Artık boyamam bitti, yapıştırabiliriz. Hadi Selman kollarını yapalım.
Tamam. Kardanımız hazır.
Videomuzu beğendiyseniz
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.